Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün de bir fırsat bulduk, geldik çiftliğe. Hayvanlarımız burada. Şu anda ineklerin besisi yapıldığı için buraya girmedik tabi. Ee, yem vagonu ile alakalı, yani yem vagonundaki besi rasyonunun hazırlanmasıyla alakalı. Ee, ve yem vagonu ne işe yarar? Normal karma yemle alakası veya e, farklılıkları nelerdir? Dezavantajları, avantajları nelerdir? Bununla alakalı video çekmek istedim. Arkadaşlar e, bu gördüğünüz yem vagonunu biz yaklaşık altı yıl önce falan aldık. Yaklaşık e, otuz otuz beş hayvanlık bir yem hazırlıyor. E, iki, iki, yani iki buçuk balya, üç balya civarı e, kapasitesi var. Tabii iki buçuk balyayı daha rahat yapıyor arkadaşlar. Yani yem vagonundan önce nasıl yapıyorduk? Normal e, samanı seriyorduk. Üzerine artık pancar mı, silaj mı ne atarsak atıyorduk. Üzerine besi yemi onu hafiften bir karıştırıp veriyorduk. E, fakat arkadaşlar bu şekilde yaptığımızda hem bir homojen problemi oluyor. Yani e, bütün hayvanlar aynı miktarda yem yemiyor. Gördüğünüz şu samanlar biraz kalın olabiliyor. E, saman kalın olduğunda hayvan hevesle yeme girmiyor. E, kesif yem samana yapışmadığı için hayvan yemi ayırıyor. E, samanı ayırıyor, yemi yiyor, samanı bırakıyor. Bu sefer de kaba yem e, yeterince yemediği için işkembe problemleri olabiliyordu. Hazımsızlık problemleri olabiliyordu. Arkadaşlar yem vagonu aldıktan sonra gerçekten e, çok memnun kaldım. E, gerek saman kalın mı olmuş, yani içine bir şey atmak istiyorsunuz. E, ne bileyim e, katkı maddeleri var mesela, tuz var. E, işkembe pozitif mikroplar var. E, bu katkı maddelerini çok rahat kullanabiliyoruz. Yani yem vagonuna attığımızda hayvan anlamıyor bile arkadaşlar. E, tabii yem vagonuna dikkat etmeniz gereken şeyler var yem hazırlanırken. E, bunu önceki videolarda söylemiştim zaten. E, önce arkadaşlar kaba yemleri atacaksınız, sonra kesif yemleri atacaksınız. E, hatta bazı arkadaşlar palet yemi bile vagona atabiliyor. E, o konuda bile sıkıntı yaşamıyorlar arkadaşlar. E, yani bunun dışında dediğim gibi son beş altı yıldır yem vagonu kullanıyoruz. Bu yakışıklı sabahtan beri beni rahatsız ediyor. <laughs> Ve arkadaşlar gerçekten çok verim aldık. Yani şu anda hatta bu yem vagonu bana e, biraz ufak geliyor. Yani şu an yüz civarı hayvan var.
Gün yani öğün başına üç kere yem hazırlanıyor vagonda. Çeşitli vagonlar var arkadaşlar. Eğer yani istiyorsanız sanayi, sanayi elektriğiyle çalışan var. Traktör varsa imkanınız. Ben, benim traktörüm yok. O yüzden ben elektrikle çalışandan aldım. Ee, sanayi elektriğimiz var çiftlikte. Benimki elektrikle çalışıyor. Fakat milleri var. Benim bu gördüğünüz aynı zamanda traktör de bağlanabiliyor arkadaşlar. Ee, ama yani eğer bu işi yapıyorsanız ve yan vagonunuz yoksa gerçekten aldıktan sonra arkadaşlar yani neden erken almadım diye bayağı bir hayıflanacaksınız herhalde. Yani şöyle göstereyim ben. Bakın görüyorsunuz, bu yaklaşık on dakikadır vagonda dönüyor arkadaşlar. Yani saman, saman bildiğiniz patos samanı gibi oldu. Yani e, iyice ufaldı. Önce bir parti yaptık. Onu boşalttıktan sonra boğalarınkini at-, atıyoruz içine. Yanımızda çalışan arkadaşımız ineklerin yemini dağıtana kadar boğalarınki oluyor. Tabii bu boğalara yetmiyor. Bunun gibi bir tane daha yapıyoruz. Ee, ben bu makineyi iki bin on beş veya on altı yılında almıştım. Ve sekiz bin liraya almıştım. Ee, <laughs> geçen bir arkadaşım sordu lazım diye. Tanıdığım bir yere yönlendirdim arkadaşlar. Şu gördüğünüz makine şu anda yirmi iki bin lira olmuş. Yani son beş altı yılda iki buçuk katına falan fiyat çıkmış. Ben de aslında büyütmek istiyorum. Bana da büyüğü lazım ama arkadaşlar şu anda, e, yani gerçekten çok pahalı. Yani ben bunu büyütmek istersem eğer, e, hem bir traktöre ihtiyacım olacak hem de sadece yem vagonu için bir kırk elli bin lira gözden çıkarmam gerekecek. Fakat biz onun yerine biraz daha burada zahmet çekip, e, kendi öz sermayemizle hayvan almaya özen gösteriyoruz. Yani oraya bağlayacağımız traktör artı yem vagonu için yüz bin liraya arkadaşlar şu anda yani bir on beş yirmi tane bu şekilde hayvan alabilirim. Tabii şu anda alamam da daha erken tarihlerde alabiliriz. Ama arkadaşlar gerçekten hem hayvanın sağlığı için hem hayvanın hazım problemi, işkembe problemi çekmemesi için, e, yem vagonu gerçekten, e, şart. Ben bu işe yem vagonu tanıştıktan sonra yani başlayacak olsam üç tane bile hayvanım varsa arkadaşlar ben bunun ufaklarından da olsa bir tane, e, yem vagonu temin ederdim gerçekten. Çünkü gerçekten iyi verim aldık. E, yani bunun dışında arkadaşlar yem vagonu alakalı söyleyecek pek bir şey yok. Eğer gerçekten imkanınız varsa, e, kesinlikle, e, bir yem vagonu temin edin derim eğer, e, hayvancılığı ileri vadede düşünüyorsanız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.